İğdebağlar'dan herkese sevgiler, saygılar. Bugün bir değişiklik olsun dedik. İğdebağlar'a geldik. <coughs> Burada çay içmek için Şarköy manzarasına karşı güzel bir yer var. Tavsiye ederim. Şarköy'e gelip de İğdebağlar'a gelirseniz. Ve Şarköy manzarası harika. İğde Bağları'ndan Şarköy manzarası. Buradan hakikaten Şarköy güzel görünüyor. Bakın manzaraya. Karşımızda deniz. Harika. Manzarası çok güzel. Bir de bu taraftan bakalım manzaraya. Oo, süper ya. Hava biraz puslu, sabah erken saatlerde olduğu için görüntü biraz puslu ama çıplak gözle gerçekten güzel. Tavsiye ederim. İğdebağlar ya burası. İğdeleri de görün. Altına dökülüyor, kimse toplamıyor iğdeleri. Çok güzel. İğde Bağlar'dayız bugün. Sizler için şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Sabah biraz serin gerçi ama gemiler park etmiş. Şimdilik bu kadar yeterli. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Saygılar.